Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bebiş odasından konuşacağım size. Biraz karışık olabilir. Kusura bakmayınız. Çünkü içeride Onur'la annesi konuşuyor. Ben bugün videoya doğru düzgün başlayamadım. Bir açılış yapmak istedim. Dün akşam biraz mide problemi yaşadım. Hala bulantılarım bitmedi, devam ediyor. Şu an 22. haftadayız. 21 küsür 22 diyebiliriz. Hala mide bulantım geçmedi ve ara ara böyle tetikliyor. Evet, ilaç kullanıyorum, bir tane bulantı ilacım var. Ama geçen akşam da onu kullanmayı unutmuşum. Tabii bu benim ertesi günümü etkiledi. Gündüz bir sıkıntı yoktu ama akşam olduktan sonra birden bir bastırdı. Sabaha kadar uyutmadı. Yani hiçbir şey yiyemedim, su bile içmedim. Ya ölüyorum susuzluktan. Ya bir insan çok kötü ya. <laughs> Açlık bir yana, susuzluk bir yana ama hiçbir şey ya. Hiçbir şey ne içebildim ne yiyebildim. Çok kötüydü benim için. Çok şükür sabah düzeldim biraz. Sabah bir ilacımı içtim. Biraz midemde kalabildiği için şu an biraz daha iyiyim. O yüzden doğru düzgün size bir açılış yapamadım. Aslında dün için o kadar heveslenmiştim ki hamileliğimi duyurmak için bir çekim yapmak istiyordum. Tabii amatörce bizim kendimiz yaptığımız. Hani bunun için hani bir yere gidecektik. Beraber vakit geçirecektik hem. Ama bunu da yapamadık tabii ki. Biraz hevesim kursağımda kaldı. Doğru düzgün bir şey olmadı benim için. Neyse, geç olsun güç olmasın diyelim. O sağlıklı olsun. O iyi olsun yeter. Detaylı ultrasona gittik. Bebişimizi gördük tekrardan. Onun da fotoğrafını size birazdan göstereceğim. Çok şükür de iyiymiş. Bütün ölçümlerimizi yaptırdık. Bütün organlarını sağ olsun incelediler. Ve güzelmiş, iyi gidiyor şu anda. Çok hareketli <laughs> sadece. Bunu her doktor söylüyor yani. Çekim yaptırdığımız detaylı ultrasona bakan doktor farklıydı. Kendi doktorumuz farklı. İkisi de aynı şeyi söyledi. Aşırı hareketli. Bugün kayınvalidem de görmeye nasibi oldu onun için. Sabahtan bize geldi kayınvalidem. Ve işte kısmet onunla beraber gittik doktora. O da görmüş oldu. Tam da bir üç boyutlusunu gördü. Şansına iyi denk geldi yani. Hadi şimdi size Onur'la görüşelim. Daha sonra videomuza devam edelim. Bu akşam masamız geliyor arkadaşlar. Masamızı değiştiriyoruz. Çok heyecanlıyım. Oturamadım. Dur şöyle araya geleyim. Sen tut.
Kime benziyor diyeceksin.
Ah evet, kime benziyor? Bakın bakalım arkadaşlar. Sen değil çocuğa.
Ben bakıyorum şu an kime benziyor.
<laughs> Sen değil. Göster. Hadi bakalım. Tata. Bizim miniş burada. Burununa bak, ağza bak.
Bana benziyor tabii bak.
Kime benziyor bakın. Biraz benim tipim kaydı ama.
Şöyle bir bakın.
Kayık tipi.
Şöyle bir bakın bakayım.
Şöyle bak.
Gören Onur diyor ama sizin yorumlarınızı da merak ediyoruz. Sence anne kim?
Biraz Onur'a benziyor. Biraz da kalbur dudaklı dedesine benziyor.
<laughs> Bilmiyorum.
He. Üst tarafı annesi. Kimse
Bakalım. Evet arkadaşlar, ben geldim geri tekrar. Saatlerimiz çok geç oldu. Ay şu saçlarımın haline bak. Şu anda hatta 11.30 saatimiz. Biz bu arada Onur'un babası geldi, ablası geldi. Yemek yaptık, yedik vesaire. Ondan sonracıma size dediğim masa sandalyeyi almaya gittik. Onu da açıklayayım. Kuzenim yurt dışına taşınıyor ve eşyalarını satıyordu. Biz de ikinci el olarak onun masa sandalyesini aldık. Çok güzel. Ama şu an çok geç oldu ve yarın İstanbul yolcusuyuz. Onun için bugün kuramayacağız. Sadece size şöyle küçük bir göstereyim. İşte bu masanın üstü pat pata sardık, şu anda açmayacağım. Bu şekilde. Kusura bakmayın arkadaşlar, şu an çocuk odası bayağı bir ardiye moduna döndü. Bütün eşyalarımızı buraya koyduk ama burayı toparlayacağız tabii ki de. Sandalyelerimiz de şu şekilde şeffaf Ikea'nın sandalyesi. Masa da Ikea'nın. Bu şekilde 4 tane sandalyesi var. Ama dediğim gibi saat şu an 11.30 oldu ve biz çok yorulduk. Ve size bahsettiğim gibi dün akşam da ben biraz rahatsızlanınca uykusuz kaldık haliyle. O yüzden şimdi masayı falan kuramayacağız ama bu videonun sonunda da onu eklerim. Yarın çünkü sabah 5'te dediğim gibi yolcuyuz. İstanbul'a gidiyoruz. Çünkü küçük kardeşime sürpriz yapacağız. Annemin de haberi yok. Annem kesin çok üzülecek gittiğimiz için. Ondan sonra o biliyorsunuz hala Trabzon'da ve gelemeyecek. Ama abimler şu an İstanbul'da. Babam, Onur, ben, bir de kuzenim Kutay. O da bu İzmir'e gelmiş Aydın'dan. Hep birlikte buradan toplaşıp sabah İstanbul yoluna düşeceğiz. Orada kardeşime küçük bir sürpriz yapacağız. Ve ondan sonra akşamına geri döneceğiz.
Ondan sonra beraber masaya da kurarız herhalde. Çok heyecanlıyım. Kardeşimi çok özledim. Onu göreceğim. O yüzden biraz heyecanlıyım. Evet. Börekler hazır. Böyle bir kaba koydum. Burada da sarmanın pişmesini bekliyorum. Saat de 1:30 oldu. Ne zaman kalkacağım? Hiç bilmiyorum nasıl. İstanbul yolcusu! <laughs> Bak işte dünkü yağlı ekmekler.
Evet.
Siz başladınız efendim. Ben salatalık domates soydum. Ve böyle gidiyoruz. Şu karşıda bir
Göbüş.
geldik. Geldik. Başardık. Gidiyoruz. Bir şey diyelim. Teğmen. Kardeşim teğmen olduğu için akşamları ya da hafta sonları dışarı çıkabiliyor. Mesai saatleri dışında. Şimdi onu biz görüşe gittik. İçeride hani görüştük ama kışlada. Orayı çok şey yapmayacağım tabii ki. Hani ya doğru değil. Sonra giyinip dışarı çıktık. Şimdi Hilton'da oturduk. Özsüt'te bir şeyler içtik. Sohbet muhabbet ettik. Şimdi dönüş yolundayız. Ayrılık yolu gidiyoruz. Evet. Herkese yeniden merhabalar. Ertesi günden diyorum. Biz dün Onur kaç gibi geldik İzmir'e?
Gece 11.30.
11, 11.30'da İzmir'deydik. Evdeydik. Biraz yorucuydu bizim için. Direkt tabii o yorgunlukla yatış yaptık. Çok güzeldi. Bence çok güzel oldu. Çünkü zaten özlemiştik. Onun için de çok güzel oldu. Bayağı duygulu bir zamanlar geçirdik. Çok çekemedim ben söyleyeyim. Aynen o ilk buluşma anımızı yükleyemeyeceğim. Çünkü üstünde tabii üniforması vardı. Uygun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi biz dün masamızı almıştık biliyorsunuz ki. Bu eski masamızı yine bizim şu anda depo gibi olan çocuk odasına, aslında çocuk odası olan depoya <laughs> götüreceğiz. Daha sonra o artık bizim başka bir yer var. Onur'un deposu diyeyim. Oraya kaldıracağız. Belki daha sonra ihtiyacımız olursa diye saklayacağız.
Yorulduk.
Çok yorulduk ama
Masamızı da kurduk. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş değil mi?
güzel oldu.
Artık bundan sonra yeni masamızda yemekler yiyeceğiz. Diğerini de çok seviyorduk ama artık hani kalabalık olunca <laughs> yukarı daha çıkamıyorum.
Bu da işte hamile olduğu için çıkamıyor.
<laughs> Hani kalabalık olunca biraz sıkıntı oluyor tabii.
Daha.
Bizim sandalye ve masa problemi olmaya başladı. Yoksa ben çok seviyordum şahsen. Çok da hoş oluyordu yani. Evet, bu videonun da sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hadi bakalım.
Hoşçakalın.
Goodbye.
Bay bay.
Hadi bakalım.